Herkese merhabalar. Unilever Sanayi ve Ticaret Türk Anonim Şirketi tarafından Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün üç Aralık iki bin yirmi dört tarihli ve altmış dört bin yedi yüz seksen sayılı izniyle gerçekleşen Magnum Ulusal Kampanyası'nın ikinci dönem çekilişine hoş geldiniz. Birazdan asil ve yedek tarihlerimizi belirleyeceğiz. Kampanya süresince promosyonlu Magnum ürünlerinden satın alarak ürün çubuklarında bulunan katılım şifresini ad, soyad ve adres bilgileriyle birlikte kelime aralarında birer boşluk bırakarak tüm operatörlerden yirmi dokuz doksan iki kısa mesaj servis numarasına S M S ile gönderenler veya magnum nokta com nokta tr veya algida ile kazan nokta com web sitesindeki Magnum veya Algida ile Kazan uygulamalarındaki ilgili alana G S M No, ad, soyad, adres ve katılım şifresi bilgilerini girenler kampanyamıza baş-, başarılı şekilde katılım sağladılar. Kampanyamızın ikinci dönem çekilişine toplam katılım sayısı beş milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz otuz olarak gerçekleşti. Çekiliş listesi Noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından kayıt altına alındı ve değiştirilmesi mümkün değil. Birazdan arkamda gördüğünüz boş kürelerden birler basamağından yüz binler basamağına kadar sıfırdan dokuza kadar onar adet, milyonlar hanesindeki, e, küremize ise sıfırdan beşe kadar altı adet numaralı toplarımız noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından, e, yerleştirilecek. Şimdi küreleri kontrol etmek ve topları yerleştirmek üzere noterimizi ve Milli Piyango İdaresi yetkilimizi buraya davet ediyorum. Beyoğlu otuz dokuzuncu Noterliği Katibesi Sayın Asiye Bilsel. Hoş geldiniz. Ve Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü Aksaray Şubesi Yetkilisi Sayın Özgür Genç, siz de hoş geldiniz. Kontrole birler hanesindeki boş küremizden başlıyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz ve bu küreye sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
Sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Onlar hanesindeki boş küreyle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz ve sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Yüzler hanesindeki boş küremizle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz ve sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Binler hanesindeki boş küremizle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz ve sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
On binler hanesindeki boş küremizle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz ve sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Yüz binler hanesindeki küremizle devam ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz ve sıfırdan dokuza kadar on adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Son olarak milyonlar hanesindeki boş küremizi kontrol ediyoruz. Kürenin boş olduğunu gösteriyoruz. Ve bu küremize toplam katılım sayısı beş milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz otuz olduğu için sıfırdan beşe kadar altı adet numaralı top yerleştiriyoruz.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş.
Noterimize ve Milli Piyango İdaresi yetkilimize tekrar teşekkür ederiz. Kampanyanın ikinci dönem çekilişi kapsamında on kişi üç yüz bin Türk Lirası değerinde Param Magnum hediye kartı ikramiyesi kazanacak. Öncelikle asillerimizi, ardından yedek talihlerimizi belirleyeceğiz. Asil talihlilerden ikramiyesini teslim almayanlar olursa süresi sonunda hak yedek talihlere geçecek. Eğer çekilen numara toplam katılım sayısından büyükse çekiliş tekrar edilecek. Ayrıca bir kişi birden fazla ikramiye kazanamaz kuralı gereği mükerrer kazanan olması durumunda ilk hakkı saklı tutulacak ve ikincisi için çekiliş tekrar edilecek. Şimdi ikinci dönem çekilişimize başlamak üzere hosteslerimizi buraya davet ediyorum. Kampanyamızın ikinci dönem ikramiyesi olan on adet üç yüz bin Türk Lirası değerinde Para Magnum hediye kartı ikramiyemizin asil talihlerinden çekilişe başlamak üzere. Lütfen sağ ellerimizi kaldıralım. Karıştıralım. Çekelim.
sekiz yüz yirmi üç bin yedi yüz doksan beş, sekiz yüz yirmi üç bin yedi yüz doksan beş,
Muhammed Ali Akyüz İstanbul'dan birinci asil talihlimiz oldu. Muhammed Ali Bey'i tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
dört milyon yüz yetmiş sekiz bin yüz bir, dört milyon yüz yetmiş sekiz bin yüz bir,
Burhan Şahin Bilecik'ten ikinci asil talihlimiz oldu. Burhan Bey'i de tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım.
Çekelim.
dört milyon beş yüz kırk beş bin iki yüz altmış yedi. dört milyon beş yüz kırk beş bin iki yüz altmış yedi.
Özüm Güner Ankara'dan üçüncü asil talihlimiz, tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
bir milyon dokuz yüz altmış üç bin beş yüz seksen dört. bir milyon dokuz yüz altmış üç bin beş yüz seksen dört.
Umut Vatansever İstanbul'dan dördüncü asil talihlimiz oldu. Tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
beş milyon yüz yetmiş bin sekiz yüz altmış üç. beş milyon yüz yetmiş bin sekiz yüz altmış üç.
Sena Öner Ankara'dan beşinci asil talihlimiz Sena Hanım'ı da tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
dört milyon dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk beş. dört milyon dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk beş.
Abdullah Yılman İstanbul'dan altıncı asil talihlimiz oldu. Abdullah Bey'i de tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
dört milyon yüz yetmiş bir bin iki yüz yirmi altı. dört milyon yüz yetmiş bir bin iki yüz yirmi altı.
Göksel Sayışoğlu İzmir'den yedinci asil talihlimiz oldu. Tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
üç milyon sekiz yüz on bin beş yüz yetmiş yedi. üç milyon sekiz yüz on bin beş yüz yetmiş yedi.
İrem Kalkan Adana'dan sekizinci asil talihlimiz. İrem Hanım'ı da tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. beş milyon sekiz yüz elli üç bin doksan dört toplam katılım sayımız olan beş milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz otuzdan büyük olduğu için e, çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım.
Çekelim.
altı yüz seksen dokuz bin yetmiş dokuz. altı yüz seksen dokuz bin sıfır yetmiş dokuz.
Oğuzhan Çelik Tekirdağ'dan dokuzuncu asil talihlimiz oldu. Tebrik ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
dört milyon üç yüz on sekiz bin dört yüz yirmi üç. dört milyon üç yüz on sekiz bin dört yüz yirmi üç.
Ömer Baytaş Ankara'dan kampanyamızın ikinci döneminin onuncu ve son asil talihlisi oldu. Çekilişimize üç yüz bin Türk Lirası değerinde Param Magnum hediye kartı ikramiyemizin on yedek talihlisiyle devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
üç milyon yüz seksen bir bin otuz iki. üç milyon yüz seksen bir bin sıfır otuz iki.
Esra Hatip Antalya'dan birinci yedek talihlimiz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. beş milyon dokuz yüz on iki bin sekiz yüz yetmiş dört toplam katılım sayımız olan beş milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz otuzdan büyük olduğu için çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
bir milyon yüz otuz iki bin iki yüz altmış bir. bir milyon yüz otuz iki bin iki yüz altmış bir.
Rezzan Timur İstanbul'dan ikinci yedek talihlimiz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
iki milyon altı yüz yirmi üç bin dört yüz yetmiş. iki milyon altı yüz yirmi üç bin dört yüz yetmiş.
Hakan Arslan Özer Ankara'dan üçüncü yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
iki milyon sekiz yüz altmış dokuz bin sıfır yirmi dört. iki milyon sekiz yüz altmış dokuz bin yirmi dört.
Ruhan İri Niğde'den dördüncü yedek talihlimiz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
üç milyon altmış beş bin yüz altmış bir. üç milyon altmış beş bin yüz altmış bir.
Ersin Taşkaya Ankara'dan beşinci yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım.
Çekelim. beş milyon altı yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yirmi üç toplam katılım sayımız olan beş milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz otuzdan büyük olduğu için çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
dört milyon iki yüz dört bin altı yüz otuz üç. dört milyon iki yüz dört bin altı yüz otuz üç.
Ahmet Yıldız Afyonkarahisar'dan altıncı yedek talihlimiz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
iki milyon dokuz yüz yirmi bir bin iki yüz seksen altı. iki milyon dokuz yüz yirmi bir bin iki yüz seksen altı.
Mustafa Gümüş Mersin'den yedinci yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
beş milyon yüz altmış dokuz bin yedi yüz seksen beş. beş milyon yüz altmış dokuz bin yedi yüz seksen beş.
Ayşe Şahin Camekan İstanbul'dan sekizinci yedek talihlimiz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. beş milyon dokuz yüz kırk dört bin yedi yüz on sekiz toplam katılım sayımız olan beş milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz otuzdan büyük olduğu için çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
üç milyon sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz kırk sekiz. üç milyon sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz kırk sekiz.
Sefa Karaman Ankara'dan dokuzuncu yedek talihlimiz oldu. <clears throat> dokuzuncu yedek talihlimiz oldu. onuncu ve son yedek talihlimizle çekilişe devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim.
beş milyon üç yüz yirmi bir bin yedi yüz altmış üç. beş milyon üç yüz yirmi bir bin yedi yüz altmış üç.
Engin Vatan Bursa'dan e, kampanyamızın, kampanya dönemimizin onuncu ve Param Kart ikramiyemizin son yedek talihlisi oldu. Atabiliriz topları. Teşekkürler. Kampanyamızın ikinci dönem çekilişini gerçekleştirdik. Çekiliş sonuçlarımız on üç Eylül iki bin yirmi beş tarihli Hürriyet Gazetesi Cumartesi ekinde yayınlanacak. Kazanan talihlerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Kampanyamızın son dönem ve büyük otomobil çekilişinde herkese şimdiden bol şans dileriz.